Merhabalar. Yaza hazırlanırken hepinize sonsuz destek veriyoruz. Özellikle sahillerde bikini ve mayo giymekten çekinmemeniz için hem vajinal dolgularımız var hem de genital beyazlatma ürünlerimiz var. Onlarla artık yaz hazırlıklarına başlıyoruz. Daha büyük bir özgüvenle yazı geçirebilmeniz için hazırlıklara başlamanın tam zamanı. Çok kaliteli ürünler, hepsi İspanya'dan gelen bir ürün. Kimyasal bir peeling. Uygulaması çok kolay ama mutlaka hekim kontrolünde bizlerin uygulaması gerekiyor. Çünkü trikloroasetik asit oranı çok yüksek. Kimyasal bir işlem sonuçta. Dokuya zarar verebilirsiniz kendiniz uyguladığınızda. O yüzden burada toplam 10 dakikamızı alacak basit bir işlem, ağrısız bir kimyasal peeling. 20 günde sonuçları muhteşem. Oluşan kabukları, oluşan ölü derileri sizin temizlememeniz gerekiyor. Dikkat edilmesi gereken tek şey bu. Ve işlem sonrası biz bir krem uyguluyoruz. Bu kremi size veriyoruz. 20 gün boyunca da siz evde uyguluyorsunuz. Daha uygulama anında bile beyazlamayı inanılmaz bir şekilde hissediyoruz. En kaliteli ürünlerle sizlere tam desteğiz. Ayrıca Happy'nin Rebirth jeli var. Yine renk açmaya faydası oluyor. Kimyasal peeling işleminden 20 gün sonra uygulanabiliyor. Tamamen dokuyu canlı gösteren, dolgunluğunu arttıran, bikini giydiğinizde daha düzgün durmasını sağlayan Happy'nin Rebirth ürününü de kliniğimizde uyguluyoruz.